Bu görmüş olduğunuz kumun altına gömülmüş toplar var ya. Bunları sakın sürpriz yumurta falan sanmayın, içerisinde Caretta Karetta'nın hayat mücadelesi gizli. İçeride minik kaplumbağa var ama daha henüz dünyadan haberi yok. Yani Wi-Fi'de çekmiyor anlayacağın. Bak işte sonda kabuk çatladı. Yavaş yavaş dünyaya çıktı. Ama dünya biraz acımasız ve sert, gerçi bundan haberi de yok. Kumdan kafasını uzatıp çıkan çıkana. Sanki askerlikten firar eder gibi bakıyorlar etrafa. Bak işte yalnız da değil. Hepsi birlikte çıkıyor. Sanki toplu kaçış planı. Şimdi hedef belli, masmavi deniz. Sakın ha! Arkaya bakmak yok. Deniz, hoş geldin diyor ama dalgaların tokatıyla. Ve işte, işte suya girdi. Artık suda kara ile ilişkiyi tamamen kestiler. Yanındakilere bakıyorlar, hepsi birbirlerinden habersizler. Bak bu belki akrabası, belki amcasının oğlu ama tanıması imkansız. Buradan sonrası hayatta kalma oyunu. Öyle yaşam modu falan da yok. Zaman su gibi akıp geçti. Bir bakmışsın gençleşmiş büyümüş. Artık ufak değil. Ama hala tedirgin. İşte işte bir deniz anası, neredeyse yakalıyordum. Neyse bir dahaki sefere artık. Denizde öyle takılıyor. Bu dünyada kimse kimseye güvenmiyor. Bu ne? Deniz anası mı? Yok. İnsan işi poşet. Şu güzelim dünyayı kirletmekte üzerimize de yok. Yuttu mu yandı. Neyse ucuz kurtardı. Yıllar geçti. Artık ağır abi. Binlerce kilometre yüzdü. G P S yok, Google Maps yok. Ve tanıdık koku. Doğduğu yer. Karaya çıkmak zor. Ama görev çağırıyor. Kaz kaz. Kimse yardım etmiyor. Ve bırakıyor. Ben yaşadım, sıra sizde. Üstünü örtüyor. Kimse görmesin. Görev tamam. Deniz beni bekler. Ve döngü tekrar başlar. Doğarsın. Kaçarsın. Büyürsün. Geri dönersin. Caretta caretta olmak kolay mı? Hiç değil. Ve işte son kez karaya bakıyor, bizlere yavrularıma zarar vermeyin der gibi.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.